Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta diyemem. Çünkü Öykü bugün yok. Çünkü bugün çok zor bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bugün 24 saat boyunca sadece 100 TL'm var. 100 TL ile bir gün geçireceğim. Çok zor olacak çünkü 100 TL sadece buradan bir yere gidecek olsam, gezecek olsam metro 20-23 TL zaten. Gidiş geliş 40-50 TL'm gidecek. Ben kahvaltı ne yapacağım? Ben öğlen ne yiyeceğim? Ben akşam ne yiyeceğim? Canım bir şey çekse alamayacağım. Kıyafet alışveriş falan zaten hayal. O yüzden çok zor olacak. Hazırsanız videomuz başlasın arkadaşlar. Hadi metroya bineceğiz şimdi. Hiç binmedim desem yalan olmazdı. 85'im vardı. 7 TL buraya verdik. Bunu cama batırsam tadı gelir mi? Kazı kazanda şansımı deneyeceğim ama param yeterse. Şaka mı yapıyorsun sen? Kestane canım çekti. Fiyatını soracağım, inşallah pahalı değildir. 150 gram 100 TL. Arkadaşlar hayatımda ilk defa motor kullanacağım. Ne kadar buna bu?
Toplam 120.
Arkadaşlar ilk olarak bugün sadece 100 TL'm var ve metro ile gitmem gerekiyor. Çünkü bugün arabam yok. Taksiye binemem. Taksi zaten... Taksi fiyatları nasıl artmış? Bu arada metro falan ulaşım fiyatları çok artmış. Taksi açılış ücreti 90 TL. İn bin 90 TL veriyorsunuz, şaka gibi ya. O kadar pahalı ki her şey. O yüzden en ucuz ne? Metro. O yüzden metro kullanacağım ve gideceğim yere metro ile gideceğim. Ve 100 TL'yi evde kullanmayacağım arkadaşlar. Çıkacağım ve tüm gün dışarıda vakit geçireceğim 100 TL ile. Bakalım nasıl olacak. Aşırı derecede şu an ve yalnızım. Öykü de yanımda yok. Öyküyü yanıma almamamın sebebi oyuncak isterse falan 100 TL ile alamazdım. O yüzden. Şimdi ben hazırlanıyorum. Sonra metroya gideceğiz.
5 minutes later.
Arkadaşlar evden çıktım. Hayatımda ilk defa otopark yönü o taraf. Ama ben metroya bindiğim için buradan çıkıyorum. Evin bu tarafını da görmüş olacaksınız. Hadi gelin. Normalde böyle bir girişimiz var kocaman ama ben burayı şu an ilk defa görüyorum. Çünkü genelde buradan gitmiyorum. Neyse ben her sabah şurada kendime bakıyorum, bakın. Güzel olmuş muyum? Böyle çok kalın giyindim çünkü bugün dışarıda olacağız. Arabam yok. Sıcaktan ya böyle soğuktan korunacak bir arabam yok. Geri kapandı. Hadi gelin. Soğuk bu arada, donacağız. Donacağız. Böyle sıcak bir yerlere gidelim. Nereye gidelim? Kadıköy'e gidelim ya. Bence metroya binelim. Kadıköy'de bir inelim. Karnım acıktı. Kahvaltı yapmak için Kadıköy'de böyle uygun bir yerler bulurum. Simit mi? Bir tane poğaça alırım bence. Ya simit alırım ya poğaça alırım. Yanına su alırım. İlk defa yürüyeceğim. Arkadaşlar metro çok aşağıda bu arada. Bu yokuşu ineceğim. Kendi sitemde şurayı yemin ediyorum hiç yürümedim. Gerçekten yürümedim. Çünkü arabası olan bir insan. Şimdi hani bunu böyle şey olarak algılamayın. Arabam var sonuçta. Niye metroya yürüyeyim yani? Hadi gelin. Bugün yürüyorum. Ben koşacağım çünkü akşam olsun istemiyorum yani. Zaten geç uyandım.
Aşkım Cookie'yi gördün mü? Hazır böyle yürüyorken sitenin buralarında hiç yürümemiştim. Cookie'yi ararken yürümüştüm ama buralara da bakalım. Aşkım Cookie'yi gördün mü? Çok tatlı bir kediş değil mi? Cookie buralara kadar inmiş olabilir mi arkadaşlar? Bence gelemez. Bence apartmandan çıkmamıştır. Bence komşularımdan birindedir o. Metroya geldik. Allah'tan eve yakın metro vardı arkadaşlar ama yine de canım çıktı. Ayaklarım ağrıdı. Ben yürümeye alışık değilim. Ben yürüyen merdivenlerden çok korkuyorum bu arada. Hadi metroya bineceğiz şimdi. Bu arada metroya hiç binmedim desem yalan olmaz gerçekten. Hatta nasıl buna para yükleniyor onu da bilmiyorum. Hepsini beraber öğreneceğiz. Sanırım şuradan yükleniyor. Gelin. Kartıma para yükleyeceğim. Bir binişlik yükleyeceğim. Çünkü sadece 100 TL'm var. 100 TL'mden ne kadar alacak bilmiyorum bu arada. Bayağı arttı, zam geldi falan diye duymuştum. Arkadaşlar 100 TL'mden 15 TL yükledim. 15 TL olmuş. 85 TL'm kaldı. Hadi gidelim. Arkadaşlar ödememizi yaptık. Metroya doğru gidiyoruz. Kadıköy'e 4 dakika varmış. 4 dakika sonra metro gelecek. Aşırı heyecanlıyım. Metroya binmeyi seviyorum çünkü. Ama yine de zor yani. Çünkü bayağı yürüdüm. Hani güzel bir şey metro evet ama bayağı yürüdüğüm için yoruldum. Ve metrodan indiğim yerde de yürüyeceğim kesin. Yemek yemeye gideceğim yerde de yürüyeceğim. Aşırı zor olacak. Nerede? Kadıköy yönü. Sabiha Gökçen yönü burası. Kadıköy yönü burası. Hadi gelin. Şimdi metro gelecek buraya, böyle hızlı gelecek. Kadıköy metrosunun gelmesine 2 dakika var ama burası çok korkunç değil mi? Ben burada beklerken bir geriliyorum. Aşırı korkunç. Kapkaranlık görünüyor bir de baksanıza. Neyse metro gelsin binelim gidelim artık bitsin ya. Of. Ya boş yer yoksa kesin ayakta gideceğiz. İnsinler ne olur, birileri insin, boş yer olsun. Al işte boş yer yok. Gelin boş yer bulacağız. Bence biz ayakta kalalım. Bence ayakta gidelim. Bir şey olmaz zaten Kadıköy'e kadar gideceğiz. Ama güzelmiş. Bu arada metroya hiç binmemiştim. Bence güzelmiş ama düşecektim. Çok hızlı gidiyor. Aşırı hızlı. Korkuyorum ben şu an. Sıkı tutacağım.
5 minutes later.
Arkadaşlar durağın birinin herkes indi. Ben de yer buldum, oturdum. Çok kalabalık. Hadi gidelim. Çıkış burada. Ama bu arada çok çabuk geldik. Gerçekten 2 dakika falan sürdü benim evimden Kadıköy'e gelmemiz. Ya da bana 2 dakika gibi geldi, bilmiyorum. Şu merdiveni çıkan var mıdır? Şuradan çıkan yoktur bence yani. Buradan çıkacağız tabii ki de. Bu arada size bir şey öğreteceğim. Her zaman yürüyen merdivenin sağında durun. Acelesi olanlar buradan yürüyerek çıkıyor. Benim de acelem var. Ben de yürüyeyim mi? Yürümeyeceğim ya da. Bu kendi yürüyor. Ben niye yürüyorum? Aşırı yoruldum. Gerçekten canım çıktı. Yürümekten canım çıktı.
Ben yoruldum. Şuraya oturabilir miyim? Gerçekten çökeceğim ya. Aşırı ayaklarım ağrıdı arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum. Ayaklarım koptu bildiğiniz. Ve daha bir sürü yolumuz var biliyor musunuz? Metrodan çıkmak bile eziyet. Metrodan çıktık arkadaşlar. Neredeyim bakar mısınız? Direkt rıhtıma geldim oha. Bir şey söyleyeceğim. Arabayla gelmeye kalksam 40 dakikam ya da bir saatim falan giderdi. Abartmıyorum, 5 dakikada geldim evimden buraya. Direkt de kahvaltı için simitçi var. Gelin simit alalım. Merhaba. Simit ne kadar?
Simidi 10 lira ablam.
10 TL. Bana 5 TL olur mu?
5 TL olmuyor ablam, sermayesi zaten 7 lira.
Gerçekten. 7'ye olur. Bana bugün şey yapsam böyle 7'ye versem.
Tamam, indirim yapalım, 7 yap.
Gerçekten. Çünkü bugün sadece 100 TL'm var. Ve 85 TL'm kaldı. Sana da 5 verince şu an çok az param kaldı arkadaşlar. 85'im vardı. 7 TL buraya verdik. Teşekkür ederim. Bu arada içecek almıyorum. Susarsam sonra bir yerden alırız. Paramın üstünü alacağım. Çok önemli. Para üstü benim için çok önemliydi. Teşekkür ederim. 60, 75, 76, 77, 78 TL'm var. Kuru kuru simit yenmiyor. İçecek bir şeyler almam lazım. Paramı da harcamak istemiyorum. Akşam da yemek var ama gelin içecek bir şeyler alalım. Bu yenmiyor çünkü. Çantam burada kalırsa alırlar mı? Manzaralı bir yere geldik. Paran olmasa da şu manzarayı satın alabiliyorsun arkadaşlar. İçeceğimi de 10 TL'ye aldığıma göre 68 TL'm var hala. Ama bir dakika, geri dönüşü 15 TL ayırmam lazım. O yüzden çok para harcamamamız lazım ve daha sadece sabah kahvaltı yaptık. İçeceksiz ama olmuyordu. İçecek almam lazımdı. Yani simit kuru kuru gitmiyor. Martılara simit atacağım. Sadece bu kadarcık param var. Az param var ama yine de martılara simit atacağım çünkü onlar da acıkmıştır. Bir de düşüyormuşum buraya. Aldı. Attım simidi aldı. Attım simidi aldı. Aldı aldı. Simidimi onlarla paylaşıyorum çünkü onlar da aç.
5 minutes later.
Arkadaşlar burası aşırı soğuk şu an, ellerimi hissetmiyorum. Eldiven alabilirsem bir tane eldiven alacağım çünkü dışarıdayım. AVM'ye gidersem AVM çok pahalı. Kadıköy'ün iç taraflarına doğru gideceğim. Oralarda daha bence soğuk değildir yani, kapalıdır. Burası açık alan ya, aşırı soğuk ya. Bakar mısınız şu soğuğa? Yoruldum, üşüdüm. İlk işim gidip bir eldiven almak. Ellerimi hissetmiyorum ama 68 TL'm kaldı, bilmiyorum. Allah'tan var şu kaprisan 20 TL dedi, ne kadar pahalıymış. Bana 10 TL'ye verdi, Allah razı olsun gerçekten. Arkadaşlar kestaneci var orada. Bu arada soğuktan burnum aktı, yemin ederim o kadar soğuk. Yarın da bu arada benim kaydım var, şarkı kaydım. Hasta olmamam lazım aslında, hemen eldiven almamız lazım. Kestane canım çekti, fiyatını soracağım, inşallah pahalı değildir.
Ne kadar kestane?
Şöyle yazıyor gramajlar, fiyatlar.
150 gram 100 TL. 100 TL'den başlıyor. Bir şey söyleyeceğim. Bugün benim sadece 100 TL'm var. 68 TL'm kaldı. Şu an hiç alamıyorum kestane. Teşekkür ederim. Keşke sormasaydım, rezil oldum. Hiç param yok. Yani en düşük şeyi bile alamıyorum. Kestane canım çekmişti, alamadım. Burada pastalar var. Her yerde çok güzel şeyler koymuşlar. Ne kadardır? Bunu cama batırsam tadı gelir mi? Ondan yemişim gibi düşünün. Süper 50 TL diyor. Alamıyorum bunlardan. Rezil oldum. Bir de insanlar bana bakıyor. Aç aç param yok. Bakıyorum sadece. Aşırı soğuk. Şuraya soracağım. İnşallah eldiven vardır. Aşırı ellerim donuyor ve inşallah 68 TL'den azdır.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Orada yokmuş eldiven. Eldiven bulmam lazım acil çünkü aşırı ellerim üşüyor. Böyle geziyorum şu anda. Sokakta gezmek gerçekten çok zor. Param olmadığı için kapalı alana AVM'ye de gidemem. Bir yere çay içmeye falan mı geçip otursak? Bence öyle yapalım. Eldiven alayım, sonra bir yerde ısınmam lazım. Arkadaşlar eldiven alacaktım ama eldiven almak yerine ben bir şeye karar verdim. Kazı kazan var burada. Kazı kazanla şansımı deneyeceğim ama param yeterse. Merhaba. En düşük ne kadardan başlıyor? 30 liradan başlıyor. 30. Bir şey söyleyeceğim. Ne kadarımız var? Bir hesap yapmamız lazım. Gelin. 30 TL ona katlayabilirim paramı. 50, 65, 68 TL'm var şu anda. 30 TL'sini ona vereceğim ve belki paramı ikiye katlarsam bugün zengin oluruz. Belki daha çok çıkar. Düşünsene bir sürü para çıktığını. Hadi gelin. Çıkmazsa ihtimalini düşünmek istemiyorum ben. 30 TL'likten bir tane deneyebilir miyim? 20 TL'mi geri alacağım. Çok önemli. <laughs> 30 TL'm gitti. Eğer ki bundan bir şey çıkmazsa yandık. Şu an var ya hayatım riski. Öyle bir risk aldım ki yani. Param kalmadı. 30-40 TL'm falan kaldı herhalde. Şimdi bundan çıkacak şeyler çok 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 önemli. Nasıl olacağını bilmiyorum. Bakalım. Aynısından iki tane çıkarsa o para bizim oluyor diye biliyorum. 500 TL çıkarsa çok güzel olur. Allah'ım ne olur 500'e de razıyım. 120, 30. Hiç aynı olan iki tane bile çıkmadı da. Bu ne? Bu ne? Karekod ne oluyor? Karekod ne oluyor? Kesin bir ödül var bunda. 500. 500. Arkadaşlar iki tane 500 var. Bir tane daha 500 çıkarsa 500 TL mi olacak? Gelin. 2 milyon TL çıktı. Hayal edemiyorum. Bunu çıkarsa bugünüm değil ömür boyu zengin olacağım. Ya 30 TL çıktı. 5000 TL aynı çıkma, son bu. Eğer bundan çıkmazsa hiç para alamayacağım. Şaka mı yapıyorsun sen? Ne yaptım ben arkadaşlar? Param gitti. Bonus var, bir dakika, bonustan inşallah bir en azından verdiğim parayı geri alayım ne olur. Çünkü ben bugün ne yapacağım, ne yiyeceğim?
Gelin soralım bir şey çıktı mı? İnşallah bir 5 TL'de çıksa razıyım. Şu an verdiğim parayı geri alayım ya.
Burada 30 lira var yani.
Var mı 30 TL?
Var.
Gerçekten mi?
Bak 30 lirayı. 30, 30.
30 TL kazanmışım. Aa, zaten 30 harcamıştık.
Aynen.
Verdiğimi geri aldım. Ben paramı alacağım gideceğim arkadaşlar, risk alamam. Ben alabilir miyim 30 TL'yi?
20 lirayı alayım, 50 liranızı geri.
Tamam, 20 TL'yi vereceğim, 50 TL'yi geri alacağım. Verdiğim parayı geri aldık. Allah'ım çok kumar oynamayın. Kumar pişmanlıktır arkadaşlar. Şimdi 20 TL'mi verip 50 TL'mi geri alacağım. Bir daha da böyle şeylere girmeyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Şaka gibi resmen paranın kıymetini alalım. Geri 50, 65, geri 68 TL'm oldu. Kazanamasaydım ne olacaktı? Eğer ki 30 TL çıkmamış olabilirdi. Ben çıkmadı sandım. Öyle götürdüm. Abla dedi ki burayı kazımayı unutmuşsun dedi. Aşırı mutluyum. Şu an paramı geri aldım. Hadi gidelim. Gelin bir şey söyleyeceğim. Sakın bir daha oynama. Aşırı derecede bak. Sakın pişmanlıktır. Pişmanlıktır arkadaşlar. Ben de oynamayacağım. Siz de oynamayın. Şimdi gidelim. Paramız var. Paramızla bir şeyler yiyelim. Sonuçta diyecektim. Onu şimdi kendime güzel şeyler alacağım. Bu arada bir şeyler yemeden önce pasaj var. Pasajda kesinlikle eldiven vardır. Ellerimi hissetmiyorum, dondum. Şuraya soralım mı? Bence burada eldiven vardır. Kolay gelsin. Eldiven satıyor musunuz? Eldiven.
Eldivenim yok.
Tamam, teşekkürler. Kolay gelsin. Eldiven yokmuş.
5 minutes later.
Yine eldiven bulamadık. Orada da eldiven yokmuş. Aşırı ellerim üşüyor ama canım da bir şeyler çekiyor. Orada da mısırcı gördüm. Canım mısır çekiyor ama ne kadar diye soracağım. Çok pahalıysa almayacağım çünkü akşam yemeği de yemem lazım. Çok güzel değil mi? Ben burayı çok seviyorum. Hadi fotoğrafımı çek. Anı kalsın bizde. Parasız bir gün. Hani anne. Geziyoruz ne güzel. Yürüyoruz bol bol. Hava alıyoruz ama sadece çok soğuk olması sıkıntı. Keşke yaz olsaydı, üşümezdik. Arkadaşlar mısırcıya geldik. Küçük boy 30, orta boy 40, büyük boy 60, double 70. Tabii ki de biz hangisini alacağız? Küçük boyu ama bir dakika. Alacağız derken pazarlık yaparsak alabileceğiz. Yoksa 30 TL'yi buraya verirsem akşam yemek yiyemem. Küçük boy mısır istiyorum da 30 TL değil mi?
Evet.
Bana 20 TL olma şansı var mı?
Olur.
Gerçekten teşekkür ederim. 20 TL'ye mısır alıyorum. Bir tane orta boy alabilir miyim?
Baharatlı mı sade mi?
Baharatlı aynen. Orada hemen olur dedi. Keşke 15 deseydim. 15 olmaz mı?
Yok yok, olmaz.
Ama 20'ye hemen olur dedim. 15 yap lütfen.
Yok yok, 15 olmaz.
Ya 15 olsun arkadaşlar.
Kurtar.
Gerçekten. Keşke ilk başta 15 deseydim, kabul ederdin bence.
Yok, edemem.
Bir şey söyleyeceğim. Bozuğum yok. Sadece 15 vereceğim sana. Olur değil mi?
Neyse tamam, hadi olsun.
Oldu arkadaşlar, 15 verdim. Param yok dedim. Bozuğum yok dedim. 53 TL'm kaldı. Ben akşam ne yiyeceğim? Efendim? Gelin.
Söyle bana ne istiyorsun, söyle.
Ne istiyorum? Akşam yemeği yemem lazım. Akşam yemeğini buraya gelsem olur mu?
Olur tabii ki, niye olmasın?
Sadece 53 TL'm var.
Olur, niye olmasın?
Ama o zaman fiyatta yardımcı olursunuz değil mi? Ama sizde yemek var mı ki?
Tabii tabii. Yemek bizde şey var, helva var.
Helva mı? Helvayla yemek yiyemem.
Helvayla.
Teşekkür ederim iyi niyetiniz için. Başka zaman gelirim.
Tamam, tamam Gamze.
Bugün param yok. Başka zaman söz gelip para harcayacağım sizden. Hadi gidelim.
Tamam, bekliyorum ama Gamze, bekliyorum.
Geleceğim söz, hadi gidelim.
Mısır'ı 15 TL'ye aldık.
Beraber yiyelim. Hemen videoyu yap.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim.
Adana geldi. Gel beraber yiyelim ama tamam.
Ciddi misin?
Vallahi ay videosu.
Ya çok iyi niyetlisin.
Aç yayın hadi yap.
Ben akşam geçerken uğrayacağım.
Küserim olmaz öyle.
Ekmeğin ucundan şöyle ucundan alayım mı?
Hayır Gamze, biz paylaşmayı seviyoruz, al şuradan.
Et almayacağım, ekmek alacağım. Çok teşekkürler.
Tamam, burada salata da var.
Çok teşekkürler.
Şurada Adana var. Adana yemeyeceksin.
Benle yemeğini paylaştı abi. Ben ekmek alayım yeter çünkü acıkmadım.
Adana yemeyeceksin. Tamam.
Akşam ama uğrayacağım, söz.
Tamam, bekliyorum sana.
Hadi gidelim.
Adana söyleyeceğim sana.
Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Bana ekmek verdi bedava. Akşam da gel sana Adana ısmarlayacağım dedi ama o kadar yapamam ya. Çok iyi bir abiydi ama bilmiyorum, utandım. Çünkü buna da 15 TL verdim ya. 53 TL'm var. Ben kendim böyle akşam yemeği artık bir şeyler yapacağım. Hadi gidelim. İyi ki ekmeği verdi bu arada. Şu an daha geç acıkacağım. Neyse mısır yiyeyim biraz daha. Eldiven satan bir yer gördüm, gelin. İnşallah 53 TL'm kaldı. 10 TL falandır. Eldivenler burada, gelin. Bak bu bebek eldiven. Şu çok güzelmiş ama ne kadar acaba? Bunun fiyatı ne kadar?
Onlar 250.
250 TL ise hiç alamayım.
Ufak bir şey yaparız.
Daha uygun var mı?
Daha uygun.
En uygun eldiven hangisi?
En uygun eldiven şunlar var 50 TL.
50. Ama işte benim 53 TL'm var. Bana 5 TL olur mu?
Efendim?
5 TL.
Olur.
Gerçekten mi?
Olsun, kalmasın.
Ücretsiz de desem verecek misin gibi. Sen bana hediye edebilir misin? Param yok bugün de. Çok üşüyorum.
Ama 5 TL'm var.
5 hediye mi?
Tamam, olur olur. Hediye olsun.
Teşekkür ederim. Bunu alıyorum o zaman çünkü üşümemem lazım. Aşırı üşüyorum. Hediye etti arkadaşlar. Çok utanıyorum ama hemen gidelim. Hemen takayım gidelim. Arkadaşlar eldivenlerimi ücretsiz aldım. Hala 53 TL'm var. Abiye 5 TL olur mu dedim. Hemen olur deyince o zaman ücretsiz olsun dedim. 5 TL evet diyen ücretsize de evet der dedim. Gerçekten ücretsize evet dedi. Hala mısırım var. Hala da karnım acıkmadı. Ekmek vermişti ya abi. Şimdi biraz yürüyelim. Acıkalım, akşam da yemek yeriz.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Arkadaşlar aktivite olsun diye yürüyorum ve parka konuma baktım, 600 metre yazıyor. Eve nasıl gideceğim bilmiyorum. Çok az param kaldı. Parka gideceğim, biraz zaman geçireceğim, eğleneceğim. Çünkü bu parayla başka bir yerde eğlenemem. Çünkü akşam yemeği yemem lazım. Bu parayı artık akşam yemeğine ve dönüş parama ayırıyorum. Çünkü dönüşe de yol parası lazım. Hadi parka gidelim. Eğlenelim bari. Yani bugünü güzel geçirmem lazım sonuçta. 100 TL'm var diye eğlenmeyeyim mi yani? Eğleneceğim tabii. Hatta giderken de eğleneceğim. Yürümeyi de eğlenceli hale çevirebiliriz bence. Koşarak, hadi koşalım.
Koş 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 olana kadar. Koş koş.
Arkadaşlar bir park için bu kadar eziyet çekilmez. Şu ağacın altında dinleneyim mi biraz? Aşırı yoruldum. Bir park için yokuş çıkıyorum. Konum orada gösteriyor. Kadıköy'de başka niye park yok ya? Çocuklar nerede eğlenecek ya? Ayaklarımı hissetmiyorum gerçekten. Ama gitmem lazım. Hadi yürüyün siz de, yürüyün siz de.
Ah! Yemin ederim var ya, çektiğim rezilliği sormayın ya, bir park için ya. Beni daha önce hiç bu kadar yürürken gördünüz mü? Ben kendimi hiç hatırlamıyorum bu kadar yürürken. En son böyle lisedeyken arkadaşlarımızla okuldan kaçtığımızda çok yürürdük. Ama siz sakın okuldan kaçmayın. Ben çok pişmanım. Çünkü okul yıllarımı aşırı özledim. Arkadaşlarımı çok özledim ya. Bedava çiçek! Bedava çiçek buldum. Anne! Koptu. Çiçekler koparılmaz ama bugün benim param yok. Çiçek alacak param da yok. O yüzden güzel oldu, hadi gidelim.
5 minutes later.
Geldim Allah'ım çok şükür sonunda. Değdi. Her şey bunun için arkadaşlar. Manzaranın güzelliğine bakın. Moda sahilindeyiz. Hadi gelin. Canım çıktı, şu merdivenler niye bu kadar yüksek? Bu ne ya? Geldim sonunda, hadi. Allah'ım çok şükür. Her şey bu temiz hava içinde. Orada abla ne güzel spor yapıyor. Ben de spor yapacağım. En güzel aktivite, gelin. Bu arada şu anda tekim ama arkadaşlarım olsaydı belki daha çok eğlenirdik spor yaparken. Ama tek de bence gayet güzel bir gün geçiriyorum. Size doğru nefes taktiğini öğreteyim mi? Diyaframımız aşağıda arkadaşlar. Ciğerlerimizin altına nefes almalıyız. Yani nefes aldığımızda buramız değil de karnımız şişmeli. O şekilde spor yaparsanız daha sağlıklı. Hatta tüm yaşamınızda o şekilde nefes almanız gerekiyor. Ben şu an ders aldığım için yarın şarkımın kaydı var bu arada. O anları da çekeceğim size. Keşke gerçek bisiklete binseydim ya. Niye ben şu an buna bindim? Hem eğlenirdim, hem gezerdim, hem de bisiklet sürmüş olurdum. Bisiklet sürüyorum. Yanınıza geliyorum. Açın kollarınızı. Hayatımda en anlamadığım bu parktaki belediyenin yaptığı bu şeylerde bu ne işe yarıyor? Bunu yorumlara yazar mısınız? Şu an ben neremi çalıştırıyorum? Şuralar mı çalışıyor? Ama mantıksız gerçekten ya. Bunu yapasım gelmiyor yani. Şura bir en sevdiğim bu, keşke bir arkadaşım olsa şu an karşımda. Bari kameramanım binsin, sen bin. Bu arada bugün videoyu Halil çekiyordu. Halil nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Halil'i hep duyuyorlar ama hiç görmemişlerdi. Halil bu arkadaşlar.
Ünlü editör Halil Karta.
Çek. Arkadaşlar bisiklet bulursam bisiklet süreceğim. Birazcık sahil havası alalım. Acıktım bu arada, spor yapınca yoruldum. Her şeyi, tüm aletleri yaptım. Şu an tüm kaslarım çalıştı. Hadi gelin denize. Atlasam mı acaba? Denize mi atlasam? Bisiklet yok olsa sürecektim ama param yeter miydi bilmiyordum. Ne kadardı? Kaçırırdık. Olsa kaçırırdım. Arkadaşlar motor buldum sahilde. Ben bunu açmadan da ödemeden de sürerim. Bence sürerim değil mi? Bir şey olmaz değil mi? Kaçırıyorum. Kilitlendi. Ötüyor.
Ötüyor, kaçın kaçın kaçın. Ne kadar bakacağım, parametre alacağım bir dakika. Arkadaşlar dakikası 7 TL'ymiş. Halil şimdi online ödüyor. Ben parayı sana vereceğim. Ne kadar hızlı gidersem o kadar iyi. Çünkü dakikada bir 7 TL mi 8 TL mi?
8 lira.
Dakikada bir 8 TL oluyor. 2 dakikada gidersem 2 dakikada giderim ya. Yemek yiyeceğim yere kadar 2 dakikada giderim.
Bence 16 liraya bu işi kapatırsın.
Bence ben gideceğim, sen yürüyerek geleceğim bu arada.
Kameramanlar neler çekiyor arkadaşlar.
Hadi gidelim. Ödedin mi? Demin kaçırayım dedim, kaçıramadım. Ödedin mi?
Bir saniye.
Öde, öde. Ben de sana nakit olarak vereceğim. Bu arada şimdi vermeyeyim, ne kadar tutarsa o zaman vereceğim.
Tamam.
Arkadaşlar hayatımda ilk defa motor kullanacağım. Ödedi. Anne. Ay, çok korkunç. Bisiklet gibi ya. Bence giderim bir dakika. Anne. Çok heyecanlı. Dakika gidiyor. Ben hızlı gidiyorum. Orada görüşürüz. Halil sen gel koşarak peşimden. Aşırı eğlenceli. Çok güzel. Gelin park edelim. Buraya kadar bununla geldim. Daha çok para harcamayacağım. Zaten az kaldı arkadaşlar. O yüzden artık park ediyorum. Halil ne kadar tuttu, parasını vereyim.
16 lira. Tam 2 dakika oldu zaten.
2 dakika mı oldu gerçekten?
Evet.
16 TL'm buna gitti. Ne kadarım kalacak bakalım. Almasam benden para olmaz mı? Bu da senden olsun. 50 TL o zaman bozdurunca vereyim. 16 TL borcum var, tamam mı? 16 TL çıkın 50 TL'den, bir de 3 TL'm var.
Ben 3 lirayı alabilir miyim?
Sen 3 TL'yi al.
Tamam, 13 lirayı sen yemek yiyince bana verirsin.
13 TL bunu bozunca vereceğim. 50 TL'm kaldı. 13 düşünüyorum. 13'ü Halil'in. 37 TL'm var. İnşallah 37 TL yemek bulurum. Bu arada geri dönüşüm için sanırım para toplamam lazım birilerinden. Birinden para istemem lazım. Param kalmayacak. Tavşanın tatlılığına bakın. Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba. Hadi bakalım buradan niyetini çekiyor, şans çekiyor.
Şans mı? Gerçekten mi?
Ver bakalım buradan.
Ne kadar?
20.
20'ymiş. 5 TL olur mu?
Hadi olsun.
5 TL'ye tavşana dilek çektireceğim. Tamam.
Dön bakalım bu tarafa.
Nasıl yapacağım? Ben mi tavşanı tutacağım?
Yok tavşan sana.
Hadi çek bakalım.
Ver bakalım.
<gasps> O benimmiş. Ay çok merak ettim, bir dakika. Sen birini ziyadesiyle...
Sende kalıyor içinden oku. Ben bak duymayacağım.
Tamam.
Ha.
Ama oraya söylemem lazım.
Buraya kadar yaptık. İleride yap bu işi.
Tamam, teşekkürler.
<laughs> Buraya kadar yaptık değil mi?
Görüşürüz.
<laughs> Hadi bakalım.
5 TL'yi de almadı, unuttu koşun. Kamerayı görünce 5 TL'yi unuttu bence, gelin. Sen birini ziyadesiyle seviyorsun. Hayatta görmediğin gün çıldıracak dereceye geliyorsun. Geceleri hayaller ile uğraşıp uykunu telef etmektesin. Beklemesini bilip onu beklemeye devam edersen en kısa zamanda onunla huzuru yaşayacaksın. Cookie. Cookie bu. Cookie çıktı işte, biliyordum. Bu arada tavşanı bu şekilde bu soğukta tutması bence hiç hoş değil. Ama bence Cookie'ye kavuşacağım, öyle çıktı benim şeyimde, falımda. Hadi gidelim. Şimdi yemek yemem lazım. Allah'tan unuttu, parayı da almadı amca benden. Zaten ne bir tane kağıt verdi ya. 20 TL ne ya, çok pahalı. Arkadaşlar aşırı yoruldum. Niye bıraktık ki biz şeyi? Keşke içeriye kadar onunla gitseydik ama sahilde bıraktım. İçeri kadar yürüyeceğim, hadi gelin. Fotoğraf çekeceğim.
Bedava fotoğraf. Hadi yemek yemeye. Karnım çok acıktı. Akşam oldu arkadaşlar. Arkadaşlar geldim, orada pilavcı var ama ben rezilliğe aşırı derecede alıştım. Böyle bayağı yüzsüz oldum. Oraya da gidip orada pazarlık yapacağım. Eğer ki 37 TL'den çoksa, çünkü Halil'e de borcum var. Gelin. Önce yiyeceğim, sonra pazarlık yapacağım. Param yetmedi der vermem. O yüzden şimdi sadece pilav tavuk isteyeceğim. Böyle dışarıdaki büfelerde uygun oluyor diye buraya oturdum. Bir de pahalıymış. Şimdi bir tane tavuk pilav isteyeceğiz. Çok güzel görünüyor. Ben böyle yerlerde çok seviyorum. Sokak pilavcılarını çok seviyorum. Hadi deneyelim bakalım. Ya sen de mi geldin? Gel sana da tavuk vereceğim. Söz. Tavuğumdan sana da vereceğim. Bir tane tavuk pilav alabilir miyim? Yanaklarım buz gibi. Şu an dışarıdayız ya sabahtan beri sahil falan, yanaklarımı hissetmiyorum ve yarın benim ses kaydım var. Yani şarkımız için ilk kaydımıza gideceğiz Öykü ile birlikte arkadaşlar. Hasta olmamam lazım. Umarım hasta olmamışımdır. Ellerimi eldiven olarak çok iyi yaptık ve ücretsiz aldık bunları. Ellerim hiç üşümedi ama yanaklarım ve burnum buz gibi. Bu arada ayran da içmem lazım. Kuru kuru yenmez. Bir tane de ayran söyleyeceğim ama 37 TL'ye geçerse ne yapacağım bilmiyorum. Mehmet'i ararım artık, gelir yanıma, yoksa rezil olacağım. Bir tane de ayran istedim. İnşallah çok pahalı değildir. Gelince fiyatını soracağım. Eğer çok pahalıysa kaçsak mı? Ne kadar buna bu?
Toplam 120. Pardon 100.
100. Arkadaşlar. Keşke sorsaydım. 100 TL ne? Param 37 TL'm var. Şimdi ne yapayım bilemedim. Ben nasıl yemesem mi? İade mi etsem? İade edeyim mi? Hallederiz bence. Bence adam 37 TL'yi kabul edecek çünkü param yok yani. Aşırı güzel bu arada ama niye böyle pahalı? Kediye de verelim mi? Gel. Arkadaşlar ben bunu yiyemem. İştahım kaçtı 100 TL olduğunu duyunca. Parayı ödemeye çalışacağım. Gelin. İnşallah kabul eder. 37 TL'm var. 13 TL'sini Halil'e vereceğim çünkü. Merhaba. 100 TL dediniz de benim sadece 37 TL'm var. Olur mu?
Maalesef
50 ama gerçi 37 vermem lazım. Çünkü birine borcum var. 50 TL'm var sadece. Gerçekten bakın göstereyim inanmıyorsanız. Tamam. Hiç param yok. Gerçekten tamam, olur mu? Tamam, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben ödeyip geliyorum. Arkadaşlar 37 TL'yi kabul etti. Halil 13 TL'ni al. 10. Bu da 3. Ve param yok. Nasıl eve gideceğim? Param bitti. Arkadaşlar artık videonun sonuna geldik. Son olarak papatya ama seviyor sevmiyor yapacağım. Bakalım siz beni seviyor musunuz sevmiyor musunuz? Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Seviyorsunuz beni, teşekkür ederim. O zaman kanala abone olun. Bu arada videonun sonuna Geldik, 100 TL ile bir gün geçirdim. Ben aşırı eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. 100 TL ile bir gün geçirmek zordu. Şu şekilde zordu. Çünkü dolu dolu bir gün geçirmeye çalıştım. Evde otursaydım 100 TL ile, hatta 0 TL ile yine bir gün geçirebilirdim. Ama siz de eğlenin istedim. Bence 100 TL ile bir gün geçirmek gayet de yemeğimi de yedim. Yemeğimi gerçi bayağı pazarlık yaparak yedim. Bu video sayesinde bayağı böyle bir yüzsüz oldum. Ama yapacak bir şey yok. Bu videonun serisinin devamı gelsin istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka ne videolar çekeyim yorumlarda belirtin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Eve kadar artık ben yürüyerek gideceğim.